Selamlar arkadaşlar. Podcast'imin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Petek var. Hoş geldin Petek'cim. Nasılsın?
Hello, hoş buldum. İyiyim, çok teşekkür ederim.
Öncelikle.
Sen nasılsın İremciğim?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Bu arada beni buraya konuk aldığın için de ayrıca mutluyum.
Henüz olmayanlar ve hali hazırda var olan takipçilerimle buluşmaktan keyif aldığını söyledin az önce ama biz onu kestik. Neden?
Evet, çünkü e, belki yani çoğunuz bilmiyordur, kimse bilmiyordur by the way.
Neden kestik Petek?
Düzelteyim, gülme bana. İrem karşımda oturuyor ve sürekli bana gülüyor arkadaşlar. Beni aslında korumanız gerekiyor da neyse. Ben Petek, e, Almanya'da doğup büyüdüm. on beş yaşında da Türkiye'ye taşındım. Dolayısıyla biraz aksanım var ve Türkçeyi bir aksanla konuşuyorum. O yüzden de az önce dil sürtüşmesi yaşadım ki İrem'e bu kısmı çıkartmasını söyledim, rica ettim daha doğrusu. Sonuçta hostumuz o, o ne derse o. Patron ne derse o.
O zaman orası duruyor.
Şaka mısın? Şaka mısın? Ay, neyse, bence benim kendimi tanıtmamdan ziyade hostumuz biraz kendini tanıtsın. İrem, kendini tanıtır mısın?
Tanıtabilirim Petek'cim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu arada kendimi tanıtmaktan da hiç hoşlanmam ha.
Hiç hoşlanmazsın ama sonuçta bu senin podcast'in ve insanların da bağ kurabilmesi için kendini tanıtıyor olman gerekiyor. Hiç bana o surat ifadelerini yapma, başla kendini tanıt lütfen.
Kendimi tanıtayım. Adım çok uzun.
Ya bütün yani kişisel verilerini de burada ihlal etme istersen.
Ya ama yani adımı söyle, sadece İrem mi diyeyim? Ben İrem. Çok memnun oldum.
Yani hangi ismini kullanacaksan by the way.
İrem'i kullanacağım, ne yapayım?
Tamam, okey, İrem'den devam edelim.
Adım İrem. Aslında avukatım. Ama değilim de.
Abi tamam.
<laughs>
İremcim, sen kendini tanıtamayacağına göre ben bir ben geri şey alayım, moderatörlüğü ben devralıyorum.
Ya ne diyeyim Petek, söyle. Tamam.
Şimdi İremcim, kaç yaşındasın? Yarışmaya nereden katılıyorsun falan, şaka şaka. Ne zaman taşındın Almanya'ya? Yani hangi mesleği icra ediyorsun? Şu an hayatında nasıl bir noktadasın? Vesaire. Hangi okulda mezun oldun? Bunların hepsi çok belirleyici şeyler. Dolayısıyla böyle genel bir girizgah yap. Genel bir tanıtım şeklinde olsun lütfen.
Tam yirmi sekiz yaşındayım. Yarışmaya Ankara'dan katılıyorum ama Frankfurt'ta yaşıyorum. Ee, Fra-
Lütfen Eryaman detayını da verelim lütfen.
Eryaman'da yaşıyordum arkadaşlar. Sizler hiçbiriniz Eryaman'ı bilmiyorken, belki de hor görüyorken, Eryaman <laughs> benim çocukluğumun geçtiği yer. Eryaman beni ben yapan ve ruhuma ruh katan bir yerdir. Şu an,
Ay sanki Bebek'te yaşıyordu ya. Triplere gel.
ya şu an Ankara'nın bebeği gibi bir yer bu arada.
Aynen kanka.
<laughs> Ee, bundan mutlu muyum değil miyim bilmiyorum.
<laughs> Aynen, aynen.
Eryamanlı arkadaşlarımla ayrıca bir bölüm çekip böyle Eryaman'ın hani önlenemez <laughs> yükselişi hakkında.
<laughs> İrem on sene sonra şey Erdal Beşikçioğlu gibi şey oluyor. Ne, Etimesgut Belediye Başkanı mıydı o?
Evet. Hı hı.
İrem de Eryaman Belediye Başkan aday aday adayı oluyor.
Bu arada güzel Eryaman'ımız hangi ilçeye bağlıdır?
Etimesgut mu?
Evet. Helal olsun sana kız.
Ha, ben nasıl bir insanım ya?
Helal olsun. Ee, Evet, Eryamanlıyım. Neden bu ayrıntıyı vermemi istediğini bilmiyorum ama ha, çok teşekkür ederim.
Çok seviyorsun çünkü. Arkadaşı olarak sürekli maruz kalıyorum. Kanka Eryaman gibisi yok. Kanka Eryaman şöyle güzel, böyle güzel.
Ya şey, Frankfurt Eryaman'a benziyor falan.
Ay sürekli ya, bir de Frankfurt'ta da inanılmaz Ankaralı var yani gerçekten. Şey var ya, İstanbul'dakiler Berlin'e göç ediyor. Ankara'dakiler de yani akın akın Frankfurt'a geliyor. Böyle bir side info.
Neden biliyor musun? Biz okumuş yazmış insanlarız.
Ne ne ne? Frankfurt Ankara'ya benzemiyor.
Çünkü
Frankfurt Ankara'ya bin basar.
hayır, o- okumuş yazmış insanlarız çünkü dedim de. O, o bakımdan.
Ha, o yüzden Berlin'i te- seçmiyorsunuz, çok haklı.
Evet.
Gerçekten yani, aa pardon, hiç haklı değilsin ya, İstanbul'a diyorsun, şu an anladım işte. <gasps> No. Çok haksızsın ama Berlin gibi bu konu yani bu bakımdan haklısın ama biz İstanbullular siz Ankaralılara bin basarız. That's a fact yani.
Peki.
O yüzden de siz Ankaralılar hep çalışmak için, çalışmak için İstanbul'a geliyorsunuz.
Kanka sana bir haberim var. Sen Ankaralı sayılırsın.
Bu en büyük göstergesi.
Sen Ankaralı sayılırsın çünkü Frankfurt Ankara'dır.
Pardon.
Öncelikle
Ablacığım sen Frankfurt'lu sayılırsın. Benle olan arkadaşlığından ötürü İstanbul'u sayılırsın.
<laughs> hiç sayılmam.
Sus. Eryaman'ı da İstanbul'a entegre ederim ben. Sen rahat ol bacım.
Hiç sayılmam da bu arada. Evet, devam edelim.
Tamam, sen kendini tanıtıyordun. Ne okudun?
Hukuk fakültesi mezunuyum.
Hangi bölüm İrem Hanım?
Bu planlı bir şakaydı ama bence komikti böyle.
İrem yüzünden söylemek zorundaydım ama artık üçüncüye, dördüncüye dediğimiz için komik gelmeyebilir arkadaşlar ama bilmeyenler için de s**k olanları için hukuk fakültesinde sadece hukuk bölümü vardır.
Şimdi, şimdi niye bilmeyene dedim. Çünkü şu an cephe aldık bir tane.
Çünkü abi adaletin bile meslek yüksek okulu var.
Daha bismillahirrahmanirrahim daha başladık.
Yani adalet de hukuk fakültesinde bile okutulmuyor ki. Sen kimsin ya? Hukuk fakültesi başka bölüm mü olabilir? Biz tekiz. Her alanda tekiz. Her zaman da the best'iz.
Wow. Wow, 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 wow.
Egoist işi.
Sana Almanlardan şey kalmış ama kankacığım.
Buraya alkış ekle. Egoistik.
Hukukçu egosu.
<laughs> Kanka Almanlardan mı İstanbul hukuktan mı onu ben de bilmiyorum.
Onu Almanlardan almışsın gibi. Ee,
Neyse şimdi Ankara hukuk, Atılım hukuk, İstanbul hukuk, Marmara hukuk tartışmalarını kenara koyuyorum.
evet ben atılım mezunuyum bu arada.
Tamam.
Onu da söylemek isterim. Gururluyum ve mezunum.
Ve çok seviyor okulunu.
Ee,
Bilmiyorum, tanımıyorum. Biliyor olsam ne tutardım galiba. Ama zaten İrem beni öldürürdü. O yüzden boş verin bu detayı arkadaşlar.
evet stajımı yaptım.
Ve şu an ne yapıyorsun?
Stajımdan sonra Almanya'ya göçtüm. İki sene. Ha, yani benim hiçbir kişisel veri filan <laughs> yok bende.
Ama
Heidelberg'de yaşadım. Sonra da Frankfurt'a geldim. Şimdi de bankacıyım.
bankacılık sektöründesin.
Evet.
Okey, güzel.
Teşekkür ederim. Evet dost, bugün ne konuşuyoruz peki?
Ee, hatırlarsan sen geçen TikTok'ta, bu arada İrem'i TikTok, Instagram ve Spotify ve podcast'in yayınlandığı diğer her yerden takip etmeyi lütfen unutmayın. Belki de bana rastlarsınız. Yani bana hayransınız zaten takip edin falan. İrem şu an gülme krizine giriyor.
<laughs> Rahatsız.
<laughs> Niye şaşırıyorum bu kadar?
Bu, bu arada bu, bu arada Pete'nin TikTok çok komik, aşırı doğal, tamam mı?
Benim egoistik işte. Gerçekten böyleyim aslında. Konu şu an benim TikTok'um değil.
Ya, bir dakika, bir <laughs> aşırı doğal, hiç
Konu benim TikTok'um değil. Benim TikTok'um close friends'im, private'im. Dolayısıyla beni sakın ta- TikTok'ta takip etmeyin arkadaşlar. İrem'i takip edin.
hiçbir şey yapmıyor böyle. <laughs> Bence çok iyi. Bir de arada bir böyle işte Almanya'da trenler kalkmıyor. E, bu arada çok haklı.
<laughs> Deutsche Bahn yani istifa yeter. Bıktım. Metro İstanbul'dan feyz alsa keşke.
<laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Sana bir anımı anlatayım. Bugün hatırladım bu anımı.
Ne oldu?
Şimdi ben e, bundan üç sene önce falan kafede çalışırken.
Hı hı.
Zaten bu arada iğrenç bir dönem kafede çalıştığım dönem.
Heidelberg'deydin, kafede çalışıyordun.
Heidelberg'deyim. Evim de şeyde, Mannheim'ın bir yerinde abi.
Hı hı. Ludwigshafen falan mı?
Waldorf muydu neydi?
Hı, okey.
Waldhof vardı, bir de Waldorf vardı. Ben galiba Waldorf'taydım. Fra- Frankfurt'a doğru.
Mörfelden-Waldorf mu? Okey. Okey, o zaman Mörfelden-Waldorf.
O, oradan bir saat sonra Frankfurt falan.
Tamam, okey.
<laughs> Neyse. Keşke baksaymışım.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Hem podcast falan çekiyoruz ya.
<laughs>
Bu belki lazım olur. Orada yaşıyorum abi.
Tamam.
beş ya da altı saat çalıştım. Ondan sonra işte trene bindim.
Evine gideceksin.
Aynen Heidelberg'den biniyorum. Mannheim'a gideceğim. Mannheim'da da ya tramvayla aktarma yapmam lazım. Tramvayla yapınca yarım saat falan gidiyorsun.
Hı hı.
Trene binince yedi dakika. İki durak sonrası şey benim evim olduğu yer.
Okey. Tamam.
Neyse ben trene bindim. on on beş dakika bekledik. Sonra dedik ki Personalmangel.
Tamam.
Değil mi?
Evet oluyor. Almanya'ya hoş geldin.
Yani o on on beş dakika bekletiyor. Adam trenin içinde kalkması lazım trenin ve diyor ki işte personelimiz yeterli. Kanka on beş dakikadır yeterli miydi personel? <laughs> Evet.
Almanya'da ama her türlü sebepten o trenler gecikir, o trenler iptal edilir. Yani hatta bir yerde bir tane taş mı bir yere düştü? Onu alalım da gidelim yok. Oraya önce inceleyeceğiz, on saat herkesi bekleteceğiz. Personalmangel yani şey işçi açığı. Değil mi? İşçi açığı Türkçesi.
Hı hı hı.
O noktada gayet yapıyorlar. Ben sürekli denk geliyorum. İki aydır şu an Almanya'dayım ve yani illallah ettim.
Çok fazla kullanıyorsan treni gerçekten böyle sıkıntılar yaşıyorsun ya.
Sağ ol canım bu sınıfsal yorumun için evet.
Bu hiç sınıfsal bir yorum değil.
Evet.
Ben şu an yürüyorum abi.
Yine de bu sınıfsal bir yorumda evet hiçbir yerde araba kullanamıyorum. Biraz fazla korkuyorum trafikten.
Hiç onunla alakalı değildi dostlar. Lütfen beni yanlış anlamayınız.
Demek ki benim kompleksimmiş arkadaşlar. Öyle düşünün.
Estağfurullah kardeşim, ben öyle şey mi dedim?
<laughs> Ay, benim kompleksim ya ne olacak be? Hadi geç be hiç umurumda değil.
Estağfurullah, ben öyle bir şey demedim. Bindik. Sonra ben bir şekilde Mannheim'a ulaştım. Galiba tramvayla gittim.
Okey ama sen zaten Heidelberg'den Mannheim'e ulaşabiliyorsun. Ha Personalmangel oradaydı.
Ulaşabiliyorsun da yani evet.
Okey.
Tramvayla gittiğimi zannediyorum.
Tamam.
Sonra dedim ki kahve içeyim. Hepsi aynı gün mü hatırlamıyorum ama aynı günlere herhalde.
Yani bu kadar da keyif dı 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 İremciğim.
Ama kardeşim altı saat çalışmışım. Trene binmişim.
E, işten çıkarken bir içseydin kahveni.
Trenden inmişim.
Yani neden yolculuk arası bir kahve?
Türk kahvesi içtim Türk lokantalarının orada.
Ha, işte her koşulda, her şartta o Türk kahvesi içilecek.
Bindim tramvaya, tekrar evime gittim.
Dış kapının anahtarı bende yok. Normalde de hep o dış kapıyı açıkta bırakıyorlar.
Hı hı.
Yani avluya girerken bir kapı var.
Anladım anladım.
Oranın anahtarı var. Bir de apartmanın dış kapısı var.
Hı hı.
Orası hep açık oluyor diye bana anahtar vermemişti ev sahibi. Giderim ki kapalı.
Kapı kapalı. Ay.
Kilitli abi.
Hava şey kış mıydı? Hava soğuk muydu?
Değildi, yazdı.
Allah'tan.
Ve bank var apartmanın önünde, tamam mı? Dedim ki yok.
Ev arkadaşım falan. Hı, okey.
Ben dedim ki banka mı yatsam?
Ay yok artık ya. Bu nasıl bir psikoloji ya Rabbi ya.
Bir arkadaşım var o zaman, dedi ki İrem saçmalama git otelde kal falan. Tamam dedim, neyse.
Abi arayabileceğin kimse yok mu ev sahibin?
Yok. Ya aslında arayıp bilmiyorum kanka işte bir aramadım yani.
Hı, okey. Bir salak olasın tuttu açıkçası.
<laughs> Aynen. Sonra ne her nasıl olduysa galiba şarjım yok diye. Gittim, bir tane dönerci var orada.
Tamam.
Dönerciye girdim, telefonu şarj ettirdim.
Orada üçüncü Türk kahvesini içtim falan.
<laughs> Telefonu şarj ettim, biraz oturdum.
<laughs> Saymayı biliyorum arkadaşlar. İkinci olacağını düş biliyorum ama büyük ihtimalle İrem arada bir yerde yine bir Türk kahvesi içmiştir diye. Lütfen bana bu tarz şeyler açıklattırtmayın.
Kimsenin açıklattırmaması <laughs> haricinde bir problem.
Aşkım onlar onu düşünür ya. Lütfen işte biraz ciddiye al. Bakın arkadaşlar ben sizi İrem'den daha fazla sahipleniyorum. Dolayısıyla beni lütfen hayır.
O zaman Pete'yi takip et.
<laughs> Lütfen beni mahcup çıkartmayın. Nasıl deniyor? Yani rezil etmeyin.
Mah- Mahcup etme ama ne demek istediğini anlamadım şimdi.
<laughs> Anladın anladın. Beni yani rezil etmeyin değil ya. Rezil etmeyin çok böyle
Size daha çok sahip çıkıyorum dedim.
beni mahcup çıkartma işte yani gibisinden. Yani siz de merak edin bu soruları ki beni mahcup çıkartmayın.
Ha.
Doğru değil mi? Türkçe bu.
Türkçe ama
Nispeten de olsa Türkçe. That's it. That's enough. E aşkım sonra ne yaptın? Bankaya yattın mı?
neyse. Hayır canım. Telefonumu şarj ettim saat on iki falan. Yine tramvaya bindim.
Hı.
Ee, Mannheim'da bir otele gittim.
Gittin otele. Ay benim boğa burçuluğuma hiç uymuyor bu ya.
Gittim.
Asla gitmem.
Sen ne yapacaktın pardon?
Asla gitmem.
Ne yapacaktın?
Birini bulurdum. Abi orası benim evim. Ben sizin yüzünüzden evime giremiyorum. Ben orada kavga çıkartırdım yani.
Ha, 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 o, o kısmını anlatmayı unuttum işte. Bir tane komşum Alman ve adamla muhabbetimiz falan da var bu arada.
Hı hı.
Ya nedense dedim ki şimdi bu saatte adamın kapısını çalarsam on on bir filan
Saat kaç? Yani çok da geç değil. Almanya'ya göre geç.
ayıp olur dedim.
Evet. Anlayabiliyorum bu düşünceyi.
Tamam mı?
Ama otele gidecek kadar da büyük bir ayıp olmazdı bu by the way.
Kesinlikle bu arada. Orada Türk bir isim gördüm. Hani orayı çalayım anlatayım derdim adam akıllı falan diye.
Türk Türk'ün yurdudur. Bakalım öyle olacak mı? Bekliyoruz.
Abicim saat on bir.
Şu an buraya reklam girmen gerekiyor. <laughs>
<laughs>
Sterben muss man sowieso. Schneller geht's mit Marlboro. Aynen.
Bilmiyorum bunun ne olduğunu.
Bilmiyor muydu?
Hayır ben hiçbir fikrim yok.
Haribo'nun şeyi. Haribo'nun Almanya'daki...
Biraz da genel kültür.
<laughs> Hayır ay ya ben bu mal gülüşümle bu mikrofona gülüyorum ya. Of. Bekle diyeceğim. Kesersin buraları.
Hı hı.
Almanya'da Haribo var ya.
Hı hı.
Haribo schmeckt irgendwas. Bekle neydi? Haribo'nun sözünü Marlboro'ya uyarlıyorlar. O.
Ha.
Marlboro sigara.
Oo.
Ha.
Ne anlatıyordum ben? Ha, Türk adamın kapısını çaldı falan. Aileydi onlar muhtemelen. Ya saat on birde bir kadın senin kapını çalıyorsa ve Türkçe konuşuyorsa ya maksimum ne istiyor olabilir senden abicim?
Hı hı. Hı hı. Değil mi?
Adam cevap vermedi.
Doğru.
Yani önce şöyle açtı.
Hı hı. E, o sırada girseydin binaya.
Efendim falan bir şeyler.
Ha, konuşuyor, okey.
Hayır hayır konuşma. Dedim ki ya merhaba kusura bakmayın. Adam cevap vermedi sonra.
Ay, ay, bir şey söyleyeyim mi? Direkt ich habe meinen Schlüssel vergessen, können Sie bitte unten öffnen deseydin çok daha kolay olurdu.
Kardeşim.
Senin bu nezaketine hiç gerek yoktu. Onlar anlıyor mu ki? Hayvana bak yani.
Estağfurullah öyle de demem de.
Adam hayvan, kusura bakma, beni bul, bana hakaret davası aç bak görürsün. Canım İremciğim beni öyle bir aklar ki sen kimsin?
Şey ama ses kaydıyla yapmış hakareti.
İnsan bir kapıyı açar ya. Aleni ortamda.
Adı sanı belli.
Bul beni lan. Ay tam kavgacıyım ya.
Öyle kapıda kalmıştım. Gittim otelde.
O sıradaki ev arkadaşların ne durumda?
A- altmış euro mu? Ev arkadaşım yok. Tek başımayım.
Tek başına kocaman Bahnhof'un oradaki evde tek başınasın. On
Kocaman da değil, bir artı sıfır bir evde. Mutfağı bile yok.
Bahnhof'un oradaki ev.
Hı hı.
Hauptstrasse'da dediğin.
Hayır kardeşim.
Ben o sandım.
Ba- Hayır orası Heidelberg. Burası Waldhof mu? Waldorf mu? Neyse orası.
Ha ha okey pardon.
Otele gittim. altmış euro mu? altmış altı euro mu ne? Tam o gün kazandığım para. Ya bir euro eksiktir ya iki euro eksiktir falan.
Çok kötü ya.
Bir euro fazladır belki. O gün kazandığım paranın tamamını otele verdim. Sonra dedim ki abi ben Türkiye'ye döneceğim zaten. Türkiye, ya Türkiye'ye dönmek için o zaman yani Türkiye'ye döneceğim falan.
<laughs>
Sonra herhalde Twitter'a falan girdim. Baktım Gülşen'i tutuklamışlar. <laughs>
O, o zaman mı oldu İmam Hatipleri muhabbeti, tamam.
Dedim ki tamam dönmüyorum kanka.
İşte Allah'tan bir işaret istedi ve Allah ona o işareti gönderdi ve <laughs>
Gülşen'i tutuklattı Allah. Peki çok teşekkür ederim Petek'cim bugünkü bölümümüz için.
Aa, bölümümüz bitti mi?
Bitti. Keşke jeneriğimiz olsaydı da o çalsaydı şu an.
Aa, okey tamam. Evet, ben teşekkür ederim İremcim. Çok güzel bir podcast oldu. Çok güzel bir konuşma oldu. Umarım izleyiciler de anlayabilir.
Peki bir şey Petek'cim. Neyse bu diğer bölümün konusu olsun.
Evet, söyle.
Bir sonraki bölüm.
Tamam da girizgah yap ki insanlar ikinci bölümü de dinlesin.
Hadi.